Onları birazdan tek tek göreceğiz. Aynı zamanda bu arkadaşlardan alkış alalım. Sonra izlediğiniz bir anime vardı. Bunu Kendo.
Bir röportaj yapacağız onunla.
Bir dakika, birisi bir şey diyordu orada. Hangi anime? Kopyayı ben bulsam üç tane soru sordum burada.
Kocaman bir alkış! Yes! Henüz internet gelmediği için buradaki şarkılardan açacağım.
Batuhan Süngü!
Büyük bir alkış geliyor Batuhan Süngü! Ve ikinci olan arkadaşımız geliyor.
Doğa Şakar!
Doğa Şakar! İkinci oldu. Ve sırada geldi bir numaraya.
Kalplerimizin de birincisi Ozan Mercan!
Ve birincimiz büyük alkışlarla Ozan Mercan geliyor. Evet, şimdi üç arkadaşımız da.
Oldukça güzel bir atmosfer vardı. E, tüm olanaklardan da gayet memnunum açıkçası. Tüm gençlerin bir arada olması, e, lise grupları, üniversite gruplarının burada topluluklarının olması gayet güzel bir şey. E, açıkçası bu sınav psikolojisinden çıkmaları için çok rahatlatıcı bir aktivite olduğunu düşünüyorum.
Ben çok heyecanlandım şahsen. Mersin Belediyesi'nin böyle bir şey yapması çok hoş bir şey. Özellikle cosplay yarışması için geldim ben buraya. Çok bir sürü herkese fotoğraf çekilmek istiyorum böyle. Çok heyecanlıyım kısacası. Çok müthiş bir yer. Herkesin e, gelebileceği, eğlenebileceği bir yer. Bir sürü şey de var.
Eğlenmek için ve etrafta gezip mutlu olmak için buraya geldim. Çok heyecanlıyım. İlk kez hayatımda böyle bir yere geldim. Böyle bir etkinlik yaşandığı için çok mutluyum. Böyle yapılan cosplayler ve böyle toplantılar bence çok güzel etkinlikler. İnsanları tanımak ve insanlarla sohbet etmek için de gayet sosyal bir aktivite.
E çok güzel. Ben bunu bayağıdır bekliyordum böyle Türkiye'nin başka yerlerinde de yapılıyor. Mersin'de de yapılmasını çok istiyordum ve oldu, çok mutluyum. Gerçekten bir belediyeden en çok istediğim şey yapıldı. Standları falan hepsini gezdim. Dün bayağı tadını çıkardık. Bugün de böyle çıkartıyoruz. Ya gerçekten hani e, bir belediyenin yapabileceği, hani zaten bütün etkinlikleri yapıyorlar. Bu da gerçekten son noktaydı. Hani bu tekrarlansın.
P U B G oyunu var, cosplay etkinlikleri, dans etkinlikleri, Just Dance yapıldı filan. Konserler hepsi yapılsın ve gerçekten hani bir belediyenin en güzel yapabileceği şey.
Level up, level up, level up, level up. Five, four, three, two, one. Level up, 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 level up. All this on me so yummy, all this sauce so yummy. No, you want this yummy, yummy all in your tummy.
Yo, Beyonce.
Açılın, açılın!
But when his drinking and lusting and his hunger for power became known to more and more people, the demands to do something about this outrageous man became louder and louder.
Bakıyorum başka kim kazandı? Şu pembeli kızımız kazandı annesinin üstünde. O da hamburger pişi kazandı. Bakıyorum en güzel kimler yapıyor. Şimdi izleyenler, alkışlar geliyor. Hey, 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 hey.
Man,
Dünya sonuna doğmuşum, var yürüyüşüm haberim yok. Bildiklerle elbet ‘Duman’ konserine hazır mıyız? Harika gözüküyorsunuz. Mersin Gençlik Festivalimiz iki gün boyunca sürdü ve şu anda muhteşem bir kalabalık var. Festival burada mı? Eğlence burada mı? Konser burada mı? Gösteri burada mı? Gençler burada mı? Mersin burada mı? Bir, iki, üç, kocaman bir çığlık geliyor sizlere. Bravo! Mersin'de gençlerin her istediğini yapan başkanımız şimdi sahnemize geliyor. Sizlere seslenecek. Alkışlarınızla Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer!
Gençler merhaba. Maşallah bütün Mersin burada. Bak size bir şey söyleyeyim mi? Ben Mersin'in başkanı olduğum sürece siz rahat edin. Gençleri seviyoruz. Stres yok. Her şeyin ilacı sevgi. Birbirimizi sevmek. Bir arada oluyoruz. Bakın ne kadar güzel. Hiç ayrım yok. Hepimiz eşitiz. Siyaseti falan bırakın. Sevgi kazansın, dostluk kazansın, birlik kazansın, beraberlik kazansın. Festival hoşunuza gidiyor mu? Tamam. Bunu her yıl yapalım mı? Bu yıl bir deneme oldu. Eksiğimiz vardır mutlaka. Nasıl buldunuz? Eksik var mı? Hayır. Gelecek yıl daha da güzel olacak. Daha da zenginleştireceğiz. Çok kalabalıktı. Bugün de çok kalabalık. Göremiyorum. Arka tarafları göremiyorum. Çok uzun. Bugün duman var değil mi? Harika. Coşacaksınız. Kimseyi tanımadım ben senden daha güzel. Çok seviyorum. Aklıma Mustafa Kemal geliyor. Mustafa Kemal Atatürk. Gerçekten tanımadık. Ondan daha güzelini tanımadık.
Bugün güzel bir gece olsun. Güzel güzel şarkılar söyleyin. Keyifli dakikalar yaşayın. Dertlerinizi unutun. Hayat devam edecek. Bizler sizlerin yanındayız. Öğrencilerimizin, çalışanlarımızın, bütün gençlerimizin hepinizi kucaklıyorum. Sizler benim evladımsınız. Canımsınız, ciğerimsiniz. Mersin'i seviyor muyuz? Çok mu seviyoruz? Mersin'de sizi seviyor. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Bakarsanız inanılmaz. El sallıyorsunuz arkadaşlar. Başkanımız dönüyor. Hep beraber harika bir fotoğraf çektiriyoruz. İşte Mersin, işte Mersin'in gençleri, işte bu gençlere yakışır. Dünyanın iyisi başkanımız, başkanımız Vahap Seçer'e kocaman bir alkış geliyor.
Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Mersin.
Sesleri duydum bir yerden orada. Yola çıktım yeni baştan. Kaderim yok gelirim sana. İçerim ben bu akşam. İçerim ben bu akşam.